Evet arkadaşlar, vidaları taktık. Şimdi bilgisayarımızı açacağız. Bakalım, önce hiçbir şey yapmıyorum. Şifremizi girelim. Nasıl bir şey verecek? Evet, bize boot device seçin diyor. Ama herhangi bir tuşa basın diyor. Ya da boot media koyun diyor. Herhangi bir şu anda basıyoruz. Evet, şu anda bilgisayarımız açılmıyor çünkü ayarlarını yapmadık. Ayarlarını yapmamız gerekiyor. Tekrar yeniden başlatıyorum. F2 ve Delete tuşlarına basıyorum. Evet, F2 ve Delete tuşlarına bastım. BIOS ayarlarım geldi. Buradan boot'a bakıyorum. Boot Options. SATA SSD olarak görünüyor fakat içine herhangi bir şey yüklü olmadığı için şu anda bassam bile aktif olmayacak. Basıyorum tekrardan. SATA diyorum. Kaydedip çıksam da herhangi bir şey olmayacaktır. Bunun için ne yapacağım? Bunun için USB'den Windows 10 yükleyeceğim. Şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda USB'mi aldım. USB'mi takıyorum. Şöyle sol tarafına taktım arkadaşlar USB'mi. Çekeyim. Evet, sanırım şöyle yapsam biraz daha gözüküyor. Tamam. Buradan tekrardan yeniden başlatalım bakalım. Şöyle. USB ön yüklemede olduğu için şu anda direkt otomatik başladı. Eğer başlamasaydı az önce geldiğimiz boot ayarlarına gelip tekrardan boot yazan yere ilk önce USB atamak gerekecekti. O zaman direkt USB görecekti. Evet, şu an Windows kurulumuna başladı. Bekliyoruz arkadaşlar. Klavye seçenekleri geldi. Önce klavyemizi seçiyoruz. Ben hep klavye kullanıyorum. İleri diyeceğim. Şimdi yükleyi seçiyorum. Evet, kurulum başlıyor arkadaşlar.
Lisans koşullarını kabul ediyorum. İleri. Yükselt var. Windows'u yükle, dosyaları, ayarları, uygulamaları koru diyor. Ya da özel yalnızca Windows'u yükle diyor. Bunu seçeceğim. Burada ayrılmamış alan diyor. Buradan kendime yeni diyeceğim. Ve bunun boyutunu 2'ye böleceğim için 100 GB versem yeter burada. Şu şekilde. 100 GB diyorum. Uygula diyorum arkadaşlar. Sistem ek dosya oluşturabilir diyor. Tamam diyorum. Evet, bize iki tane alan oluşturdu. Bir tanesi 97 GB, bir tanesi 125 GB. Biz hangisine Windows kurmak istiyoruz? Ben 125 GB ile bunu seçeceğim. Evet arkadaşlar, bilgisayar kurulumu yaptı ve yeniden başlattı. Onun için ilk açışta USB çıkartıyorum. Ve normal açılmasına devam ediyor. Bundan sonrası aslında ayarlar kısmı arkadaşlar. İşte kullanıcı adı, şifreniz gibi ayarlar. Bundan sonrasında yapılacaklar basit. Sadece bölgeyi seçin. Evet, Türkiye. Klavye düzenini seçin diyor. İkinci klavye şu anda istemiyorum. Atla diyorum. Ağa bağlanmıyorum. Atla diyorum. Ağa bağlandığınız zaman bir sürü güncelleme soruyor size. Bilgisayarı kim kullanacak diyor. Herhangi bir kullanıcı adı yazabilirsiniz. Ben kanalımın adını yazıyorum. İleri diyorum. Parola şu anda koymayacağım. İleri diyorum. Bunların hepsini kapatıyorum arkadaşlar. İşte konum, tanıma verileri gibi özellikler. Şu anda hiçbirine ihtiyaç yok.
Kabul et diyorum. Ve bundan sonrası açılmış oldu arkadaşlar. Bilgisayarınız hazır şu anda. Biraz bekledikten sonra masaüstünü göreceksiniz. Evet arkadaşlar, masaüstümüzü gördük. Windows'umuz kurulmuş oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.